USB'nin içerisine hayatına dair her şeyi koymuş. İşte CV'lerini, fotoğraflarını, bütün geçmişini.
Belgeleriyle mi?
Ha?
Belgeleriyle mi?
Belgeleriyle konmuş. Valla öyle dediler bana. Ha? Tekno damat geliyor sevgili seyirciler.
Çok güzel.
2 gün boyunca demiş beni incelesin.
Evet.
Sonra da karar versin. Alkışlarla Tekno damat geliyor. Oktay Bey geliyor. Hoş geldiniz Oktay Bey. O nedir?
Elimde çok güzel bir klasik film olan 1963 yılı yapımı Kleopatra'nın.
Kleopatra, evet. Evet.
Ben çünkü Şilan Hanım, Şilan diye hitap edebilir miyim? Öncelikle onu sorayım.
Tabii, tabii diyebilir.
Şilan diyebilir mi? Bir adım geri gidersin sen.
Evet.
Ama Kleopatra'nın gösterin afişini, film afişini ona. Evet.
Göremiyorum.
Bu William Shakespeare'in bir eseridir aynı zamanda. Antonius ve Kleopatra.
Evet.
Bu film 1963 yılında çevrildiği zaman çok sansasyon yaratan bir film ve Elizabeth Taylor'ın rol arkadaşı Richard Burton daha sonra filmden sonra eşi olarak evlenmiştir.
Evet. Evet.
Şimdi ben Şilan Hanım'ı kendi iç dünyamda betimlerken Kleopatra olarak özdeşleştirdim. Yani o bana göre sanki antik çağın, mitolojinin günümüzdeki yüz bulmuş hali. O yüzden de Shakespeare'in eserindeki bir triat olarak, ama ben bunu kendim yazdım.
Evet.
Kendisine bu triatı okuyarak Kleopatra ile onu bütünleştirmek istiyorum.
Tabii ki okuyunuz lütfen.
Sağ ol.
İyi dinle.
Bu epik ve destansı aşka ait bir triattır. Ben, Muzaffer Roma'nın ordu ve lejyon birliklerinin kumandanı, ben Büyük İmparator Sezar'ın adından övgüyle bahsettiği Roma Fatihi, Sadık General, ben kudretli Marcus Antonius'um. Yüce İmparator Sezar'ın emriyle yeni dünya Mısır'ı ordularımla fethetmeye gidiyorum. Fakat görüyorum ki ben Mısır'ı fethetmeden güzel kraliçe Mısır'ın sahibi, güneşin kızı Kleopatra Şilan beni kalbimden çoktan fethetti.
Mısır'ın filan hak getire. Vallahi. Ay, bir an var ya kendi ilişkim aklıma gel. Ali de böyle bizim. Ama biz olsak olsak Adile Naşit'le.
Fizik uymaz.
Aynen öyle.
Buyurun.
Ya öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel bir davranıştı. Evet,
Tamamen kendim bunu yazdım. Yani Shakespeare'den alıntı değil.
güzel. Belli oluyor, evet.
Shakespeare hatta almış diye bir duyum da var ortalıklarda.
Yok.
Şimdi doğru söyledim mi? Bir USB ile gelmişsiniz. İçinde hayatınıza dair bütün bilgilerin mevcut olduğu.
Şimdi şöyle. Doğru. Şimdi Esra Hanım, programınız çok güzel. Ben bu programa artı bir pozitif değer katmak istedim.
Şahanesiniz.
Benim işim çünkü ben tasarımcıyım, endüstriyel tasarımcıyım. Savunma, havacılık, uzay teknolojileri konularında uzmanım. Birçok yaklaşık 30 kez televizyona falan çıktım.
Uzman ekonomistsiniz aynı zamanda.
Evet, aynı zamanda sosyoloji lisans iktisat da mezunuyum. Hatta 31 Temmuz saat 9.30'daki ÖSYM'nin DGS sınavında da 4. üniversitemi okumak için başvurdum.
Vallahi bravo.
Okumayı seviyorum. Sevmediklerim boş konuşmayı sevmem. Vefasızlığı, sadakatsizliği ve nankörlüğü affetmiyorum. Şimdi Şilan Hanım gayet alımlı, hoş bir bayan. Ama onun içinde böyle çok naif bir yapısı da var. Onu ben gördüğüm için zaten geldim. Yani onu hissettim daha doğrusu, daha gördüm, düşündüm. O yüzden başvurdum. Şimdi şunu istiyorum. Bugün belki yaşayacaklarımız bu program için belki bir ders olarak bile okutulabileceğine inanıyorum. Çünkü ben zaten iletişim bilimi okuduğum için 3 sene.
Evet.
Yani araştırdım İngilizce, Türkçe falan, böyle bir uygulama dünyada yapan yok.
Yok.
Yani şunu demek istiyorum. Ben Şilan Hanım'a kendimi sözel ifade ediyorum.
Evet.
Sesimi duyuyor. O bana soru soruyor. Empati yapıyoruz. Ama son aşamada ben ona bir mikro USB vereceğim. Bu USB içinde Şilan Hanım'ın hoşuna gidecek, benim müzik zevkimin de olduğu 300-500 tane parça.
Evet.
Özel resimler, benim brövelerim, televizyon programlarımdaki görüntülerim. Yani şunu istiyorum, Şilan Hanım şu an kararını vermesin, önünde iki uzun net gün var. Bu iki günde beni tanısın, sosyal medyada araştırsın.
Tamam.
Benim hakkımda en ufak bir olumsuz, negatif hiçbir şey bulamazsınız. Ben şeffaf bir insanım. Zaten yazınca benim uzayla ilgili bir şey yazarsanız ben kesin çıkarım zaten.
Ben hep uzayı yazıyorum da hiç çıkmadınız karşıma.
Ben Oktay Uzay derseniz mutlaka çıkar.
Şaka yapıyorum.
Yani bunu olmasını istiyorum. Bu dünyada şu an hiç böyle bir şey yapılmamış. Yani bir insanla iletişim kuruyorsunuz ve bunun etkisini arttırmak için çok güzel bir laf var.
Evet.
Şunu da söyleyeyim. Amerikalı sosyolog Daniel Bell. Yani şu anki yaşadığımız yüzyılı bilgi toplumu olarak adlandıran bir Amerikalı sosyolog.
Evet.
Yani önümüzdeki yüzyıl bilgiye hakim olan insanların, toplumların refah içerisinde yaşayacağını söylüyor.
Evet.
Ben de bu bilgi çağında, bilgi devriminde, yani revolution dediğimiz Türkçesi devrim kelimesine acaba dedim böyle iletişimi anlatacağım, anlatacağım ama söz uçar,
Vallahi şahanesiniz. Şimdi benim şunu söylememe gerek kalmadı. Program gerçek mi dediğimde sizin bölümü yayınlayacağım.
Evet.
aynen yapabilirsiniz.
Şimdi ben
Sağ olun.
Bakın hani bu program gerçek mi? Buyurun.
Şilan önce neler sormak istersin? Diyor ki asla bugün karar veremezsin.
Evet.
Kararını açıklama, saygı duy bu kadar hazırlıklı geldiği için. 2 gün boyunca o sana vereceği mikro USB'de onu incele, izle, takip et, araştır, bana sonra karar ver diyor.
Hı hı.
Evet.
Esra abla ben ama başından beri çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yapıyor. Konuşması, diksiyonu, her şey çok güzel. Bilgili bir insandı. Kendi geliştirmiş bir insan. Ama diyorum ki bu paravan açıldığınca ben elektrik almak istiyorum. Yani elektrik almadan o iki gün ben sizi istediğim kadar incelesem de
Ona bakın, evet, pardon lafınızı kesiyorum. Ben onu şimdi değiştirmek istiyorum. Şilan'ın bir lafı vardı çok güzel. Diyor ki benim annem zor kadın.
Evet.
Ben de diyorum ki zor kadın, zor anneyi mutlu anneye çevirelim. Ve bayanlara da genelde şunu söylemek istiyorum. Dış görünüşe çok fazla şey yapmayın. Bakın rasyonel düşünme, mantık bilimi felsefe olarak akılcıl ve doğru düşünme sanatıdır. Bu sanatın formülü de %60 mantığınızla hareket edin, %40 duygularınızla. %70 duygu, %40 mantık olursa hataya düşersiniz.
Abla ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Şu anda rasyonel düşünüyorlar.
Şimdi beyefendi, buradayım, soru soracağım.
Efendim. Estağfurullah, buyurun.
O kadar hiç kendinizden bahsetmediniz, hep işinizden bahsettiniz. Şilan Hanım işinizden mi etkilensin, sizden mi?
Evet. Bakın. Ne olursanız olun hayatınızda boş insanlar olmasın. Hayatınızdaki boş insanlar sadece hayatınızda boşluk yaratır. Ben anlatacağım ama ben şunu da istiyorum Esra Hanım.
sorunun cevabı değil ki bu.
Yok. Birkaç dakika böyle daha fazla kalarak ifade etmek istiyorum. Her ne kadar USB teknoloji destekli olsa da.
Vallahi neyi düşündüm biliyor musun? Seneye şuraya bir bilgisayar koyacağım. Böyle gelenlere tık ben bakayım hemen diye. Şahanesiniz ama.
Yok, estağfurullah.
Vallahi ben bayıldım. Evet. Şimdi sizden elektrik diyor ki ne iş yaparsan yap, hangi beyni ve zekaya sahip olursan ol. Benim kalbim ve zekam onaylamadığı sürece, o elektriğe hissiyat olmadığı sürece hiçbir hikmeti yok diyor. Siz elektriğe inanıyor musunuz?
Ben elektrik voltaja bu aşamada çok inanmıyorum. Ben insanların niteliklerine, vasıflarına bakılmasını, yeteneklerine, kapasitelerine, bakın burada göz ardı edilen bir şey var.
Evet.
İnsanlar burada tanışıyor. Kısaca şunu görüyor. Ben izlediğim zaman kamuda çalışıyorum, özel sektörde çalışıyorum, futbol oynuyorum, arkadaşlarımla çıkıyorum.
Esra Hanım.
Bu %3 şansı bile olmayan bir tanışmadır bana göre.
Eksik bir tanışma.
Çok eksik. Yani ben bilimsel de baksam, sosyolojik anlamda %5 bile veremem.
Peki paravan açılır açılmaz size Şilan hayır derse? Hayır.
Hayır derse içsel olarak üzülürüm. Hani buradaki gibi saygı duyarım falan yok. Bakın duygularınızda gerçekçi olun. Saygı duyamazsınız. Ya üzülürsünüz ya kızarsınız. Saygı diye bir şey yoktur. Ya üzüleceksiniz ya kızacaksınız.
Saygı duyuyorum diyen aslında samimiyetsiz bir yaklaşım sergiler.
Aynen. Böyle bir duygu yoktur normalde. Ben bunu fizyolojisini okudum.
Peki şimdi soruları almadan önce hazır mısınız?
Biraz daha sorular sorsun bana. Yani hobilerimi sorsun.
Şilan,
Ne yapıyor desin. Nasıl ediyor?
Ben öncelikle ismi neydi?
Amacım ne? İdeallerim ne?
amacın ne, idealin ne?
İsmi neydi beyefendi?
Oktay.
Oktay Bey.
Ha, Oktay. Çok konuştu, ismini dahi unuttum. Birincisi bu kadar çok konuşan insanı sevmem ama
Ben de çok sevmiyorum konuşmayı ama.
Mehmet'in söylediği gibi hep işinizden söz ettiniz. Biraz karakterinizi buradan ben kendim analiz etmeye çalışıyorum, çıkarmaya çalışıyorum.
Evet.
Devamlı çalışan bir insanmışsınız galiba.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
38.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Yapmadım.
Yapmadım.
Hiç evlilik yapmadı.
Yapmamamın sebebi de biraz işte rahmetli babamın bir 8-10 yıllık bir felç durumu.
Hı.
Onun vefatının ardından annemin kanser olması. Hayata hep 10 yıl geriden koşuyorum.
Aslında bir erkek olarak da belki doğru yaştasınız evlilik için.
Yani sigara, alkol kullanmıyorum. Boyum 1.87.
Güzel.
Çok iyi eğitimliyim. Dünya görüşüm çok iyi. Neşeli, hümanist, insancıl, hayvanları, bitkileri, çevremi seven, ülkemi seven bir insanım.
Şahane. Oktay Bey ve Şilan karşılaşacak.
Esra abla.
İlk görüşte aşk olur mu göreceğiz.
Pardon, bir şey unuttuk, <laughs> elimde kaldı. Birazcık heyecan olacak o kadar.
Heyecandan çok normal.
Kleopatra'nın karşısında biraz heyecan olacak yani.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kleopatra'nın, wow. Şimdi sorunuz lütfen. USB'ye karar verdikten sonra.
Evet. Bunu ben yine de kendisine vereyim.
Evet.
Şilan Hanım bu adaptörlüdür. İster telefonunuza, ister bilgisayarınıza. Telefonunuza takmanız için çıkartıyorsunuz. Bilgisayarınıza direkt adaptörle takabilirsiniz. Bu dünyada bugün ilk defa olan bir şey.
Şahane.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Mikro
Estağfurullah, buyurun.
hafıza.